Sevgili arkadaşlar, hipotez testleri, parametrik testler, iki bağımsız ana kütle oran testi ile ilgili örnek sorumuzu birlikte çözelim. A ve B şehirlerinde yaşayan insanların organik ürün tüketim alışkanlıkları üzerine bir araştırma yapılmıştır. Araştırmaya A şehrinden 115, B şehrinden 1250 kişi katılmıştır. Araştırmaya katılanlardan A şehrindeki 950 kişi, B şehrindeki 1050 kişi organik ürün kullandıklarını belirtmişlerdir. A ve B şehirlerindeki insanların organik ürün tüketim alışkanlıkları arasında fark olup olmadığını alfa %4 anlamlılık düzeyinde test ediniz. Şimdi öncelikle bize verilenlere bir bakalım. A ve B şehirlerinde toplam 1115 ve 1250 olmak üzere kişiler üzerinde araştırma yapılmış. A şehrinde 1115 kişinin 950 tanesi organik ürün kullandığını, B şehrinde 1250 kişinin 1050 tanesi organik ürün kullandığını ifade etmişlerdir. Peki bu A ve B şehirlerindeki insanların organik ürün tüketim alışkanlıkları arasında fark olup olmadığını %4 anlamlı düzeyinde test edelim. Bunun için öncelikli olarak hipotezlerimizi geliştirmemiz gerekiyor. H0 hipotezinde iki şehir insanlarının organik ürün tüketim alışkanlıklarının birbirine eşit olduğunu, alternatif hipotez olan, araştırmanın iddiası olan hipotezi A ve B şehirlerindeki insanların tüketim alışkanlıklarının birbirinden farklı olduğunu ifade etmektedir. Bu bir çift kuyruk testidir. Hesaplanan değer tablo değerinden büyük ise H1'i kabul edeceğiz. Bunun için elimizdeki Z formülünü kullanıyoruz. Z formülünde verilen değerleri yerine yazdığımız zaman Z'yi 0.68 olarak değerini hesaplamış oluyoruz. Burada paydada yer alan P ihtimalini hesaplayabilmek için de P ihtimalinin x1 artı x2'yi, yani A ve B şehirlerindeki organik ürün tüketenlerin sayısını toplam A ve B şehirlerinde analiz edilen insan sayısına oranlıyoruz. Bu da %85'miş. Formülümüzde bu P ihtimali değerlerinde bu bulmuş olduğumuz değerleri yerine koyarak Z'yi biz 0.68 olarak hesapladık. Şimdi Z'nin tablo değerini hesaplamaya sıra geliyor. Z'nin tablo değerini hesaplarken de %4 anlamlılık düzeyinde demiştik. %4 anlamlılık düzeyini ikiye bölmek gerekiyor. Çünkü bu bir çift kuyruk testi. Böldükten sonra ortaya çıkan 0.0 rakamını birden çıkartarak %98'e ulaşıyoruz. Bu değeri Z tablosunda aradığımızda bu değer %98.03'e tekabül ediyor. Satır ve sütunlarını topladığımızda 2.06 değerini elde ediyoruz. Bu da Z'nin tablo değerini veriyor bize. Yapmamız gereken hipotezin kabul edilip edilmediğini değerlendirmek. Hesapladığımız değer 0.68, tablo değeri 2.06, 0.68 2.06'dan küçük olduğu için H1'i reddediyoruz. Yani iki şehir insanları arasında organik ürün tüketim alışkanlıkları açısından arkadaşlar farkın olduğunu, farkın olmadığını, eşit olduğunu H0 hipotezini kabul ederek ortaya koymuş oluyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar, iyi günler.